Merhabalar. Telefonunuza gelen, WhatsApp'tan gelen bildirimleri başkalarının görmesini istemiyorsanız yapmanız gereken, ben buradan şimdi WhatsApp'a girelim. Burada yapmamız gereken, WhatsApp'a giriyoruz. Bildirimler bölümüne giriyoruz. Uyarıları gösteri kapatıyoruz. Mesaj bildirimlerinden gelen uyarıları başkaları okuyamaz. Şuradan yine uyarıları gösteri kapatıyoruz. Ön izlemeyi gösteri de kapatıyoruz. Şu anda WhatsApp'tan size gelen mesajları siz WhatsApp'a girmediğiniz sürece ekranda bildirimde göremezsiniz. Başkaları da göremez. Buradan durmadan mesajlar geliyor. Tekrardan göstereyim size. Uyarıları aç diyor. Siz hepsini kapattığınız zaman başkaları sizin mesajları okuyamaz. Sadece siz telefonu açtığınız zaman, şifrenizi girdiğinizde, telefonu açtığınızda kendi mesajlarınızı okuyabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.